Merhaba Hünkar, hoş geldin. Göçmen kamuoyu senin hakkında çıkartılan deport kararıyla tanıdı. Öncelikle seni tanıyalım lütfen. Hünkar kimdir?
Adım Hünkar Arslan, yirmi dokuz yaşındayım. Dersimliyim, Kürt ve Aleviyim. Ülkede bulunduğum süreçte H D P içerisinde aktif çalışmalarda yer alıyordum. Ve son zamanlarda ülkede gelişen e, sistematik olarak gözaltılar, insanlara karşı baskılar, partimize yönelik parti baskınları ve son zamanlarda ülkede artan polis şiddeti, partimize yönelik baskılar, parti çalışanlarımızın sürekli gözaltına alınması ki şu anda birçok parti çalışanımız elektronik kelepçeyle hapis cezasını evde yatmakta. Ve bu süreçlerden ben ve ailem de etkilendi. Ve ben ülkeden çıkış yapmak zorunda olduğumu fark ettim ve ülkeden çıktım.
Hünkar, iltica başvurun İsviçre Göç Sek- Sekreterliği tarafından kabul edilmeyerek ve hakkında geri gönderme kararı alınmıştı. Ee, bir süre cezaevinde tutulduğunu biliyoruz. Bize bu süreci anlatabilir misin lütfen?
Ben bir kimlik kontrolü sonucu gözaltına alındım. Kimliğim olmadığı için, çünkü daha öncesinde sen benim iltica başvurumu kabul etmedi ve iki negatif aldım. Ardından ülkeyi terk etmem söylendi. Ve arkadaşlarımla gezerken normal bir kimlik kontrolünde gözaltına alındım. Daha sonrasında bir gün nezarette tutuldum ve cezaevine sevk edildim. doksan altı saat içerisinde mahkemeye çıkarılacağım söylendi bana. Ve mahkemeye çıkarıldım. Ondan sonra bana üç aylık bir ceza kararı geldi.
Ee, geri gönderme kararın durduruldu. Ee, bu nasıl oldu ve bundan sonraki hukuki, hukuki süreç nasıl işlenecek?
Bu özellikle rotadaki arkadaşların yoğun çalışması sonucu gerçekleşen bir şey. Medyada olsun, sosyal medyada, basın yoluyla, sosyal medyada başlatmış olduğu kampanyalar sonucunda gelişen bir şey. Arkadaşlarım bu konuda çok büyük destekler oldu bana. Bundan sonraki süreçte yapılacak şeylerin eski kampıma verildim imza için ve migrasyona iki haftada bir imza vermem gerektiği söylendi bana. Onun dışında eski sürecin tekrarı gibi bir şey şu anda.
Ee, Hünkar, buradan kolektif aracılığıyla İsviçre'deki göçmen kamuoyuna neler söylemek istersin? Bizler göçmenlerin hak mücadelesinde kalıcı kazanımların ancak göçmenlerin öz örgütlenmesiyle olacağını düşünüyoruz. Ee, sen göçmen örgütlenmelerinin önemi hakkında ne düşünüyorsun?
Yani ben de sizle aynı fikirdeyim. Kesinlikle bir öz örgütlenme olması gerekiyor. Ve çünkü göçmenlerin kamplarda ya da hukuksal süreçlerde yaşadığı sıkıntıları yine en iyi anlayabileceği insanlar kendileri yine de. Yani bunu kendileriyle paylaşmaları, bir öz örgütlenme oluşturmaları kendileri için daha sağlıklı bir sonuca varacaktır. Öncelikle İsviçre'de başlatılmış olan bir hızlandırılmış süreç var ve göçmenler bu konuda birçok sorunla karşı karşıya kalabiliyorlar. Çünkü sunmuş olduğu dosyalar hiç bakılmadan, İncelenmeden e, hızlı bir şekilde red kararı verilebiliyor ve bu bir zaman sonra terke dönüşebiliyor ve insanlar çaresiz kalabiliyor. E, hiçbir arkadaşımızın ben bu durumlara maruz kalmasını istemiyorum ve bununla ilgili olarak da bir öz örgütlenme göçmenler adına sağlanırsa ve göçmenler de buna bağlı kalırsa gerçekten sağlıklı sonuçlar elde edebileceklerini düşünüyorum.
Ee, sevgili Hünkar, çok teşekkür ediyorum. Son olarak zaman ayırıp bize bu röportajı verdiğin için çok teşekkür ediyoruz. PangeaKolektif olarak haksızlığa maruz kalan göçmenlerin yanında olduğumuzu bu vesileyle bir kez daha belirtmek istiyoruz. İltica haktır diyoruz. Sana İsviçre'deki geri kalan e, hayatında başarılar ve mutluluklar diliyoruz.
Ben de Pangea Kolektif'e e, bana zaman ayırdığı için, ilgilendiği için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.